İlim yolunda bir ömür. Hafızlığımı küçük yaşlarımda babamdan bitirdim. Babamız bizi, dört erkek, bir de kız kardeşimizi öyle karanlık bir devirde hafız yaptı ki gayreti takdire değer. Babam da dedem de İslam dinine sarıldıkları ve evlerinde sürekli Kur'an okuttukları için 6 ay hüküm giymişlerdi. Dedem o üzüntüyle hapisten çıktıktan 3 ay sonra vefat etti. 1943'te İstanbul'da Çarşambalı Ali Haydar Efendi'ye geldim. Kendisi çok tanınan bir kişiydi. O da o günlerde tekkesi takibatta olduğundan bizleri Fatih Camii Başimamı Ömer Efendi'ye gönderdi. Fatih Camisi'nde de evlerde de okuyorduk. Fakat hepsi gizlice oluyordu. Ali Haydar Efendi bir gün öğrenimimizi Ezher'e gidip sürdürmemizi istedi. Ezher'in lisesini okuduktan sonra Şeriat Fakültesini bitirdim. Döndükten hemen sonra İlim Yayma Cemiyeti'nin Yüksek İslam Enstitüsü talebeleri için ilk defa açtıkları yaz kursunda Ahmet Davutoğlu Hoca ile birlikte ders vermeye başladık. Sonra İlim Yayma Cemiyeti'nden İsmail Niyazi Bey bana bu işi sürdürmemi teklif etti. Yarım asırlık talebelerinin dilinden Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi. Ahmet Turan Aslan. Onun koşturması camiyeydi. Başka resmi yerlerde vazife almamayı tercih etmiştir. Çok imkanlar çıkmış önüne, hiçbirini kabul etmemiştir. Fatih Camii'nde oturup ders okutmayı tercih etmiştir. Osman Şahin. Muhammed Emin Saraç Hocam, İslam dünyasındaki önemli alimlerle hep irtibat halinde olmuş. İlmi, makam ve mevkiye, paraya ve pula tahvil etmeyi hiç düşünmemiş. İlmin ve alimin itibarını şahsında hep korumuştur. Yusuf El Karadavi, Eski Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı. Dünya Müslüman Alimler Birliği'ni kurduğumuzda Türk alimlerinden birliğimize ilk katılan, ilke ve amaçlarımıza ilk muvafakat gösteren Şeyh Emin Saraç'tı. İslam'a davet ve Müslümanların meseleleriyle ilgili hususlarda en önde o görünürdü. Nurettin Yıldız Hoca'dan. Kendi eksenli bir hayat anlatımı hocamın kabul etmediği bir şeydi. Mustafa Sabri Efendi'yi mi anlattıracaksın? Tamam, akşama kadar seninle beraberdi. Kendi eksenli olacaksa konuşmayı devam ettirmiyordu. İhsan Şenocak röportajından. Dün akşamdan beri uyuyamadım dedi. Ellerini dizlerine vurarak uyuyamadım diyordu. Ben nasıl ilime yönlenmek isteyen bir kimseyi geri çevirdim? Bu nefes bu bedende varken nasıl talibi ilmi reddettim? Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi ile son devir alimlerimiz her defasında değişik koku veren bir çiçek gibiydiler adeta. Rabbim rahmetiyle muamele etsin hepimize. Amin.